Selamlar dostlar, Age of History Mobile Kırım Hanlığı serimize kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Bir konuşamadım. Age of History 3 Mobile'de en son Kırım olarak inanılmaz bir şekilde büyümüştük dostlar. Ve Deşti Kıpçak'ı kurmamıza çok az kalmıştı. Şuradan bakarsak eğer birkaç tane devlet fethetmemiz gerekiyor. Bu bölümde artık bunları yapacağız. Bu devletleri fethedeceğiz. Daha sonrasında da Deşti Kıpçak'ı kuracağız abim. Bizim hayalimiz gerçekten çok uzun süredir 6-7 bölüm oldu. Yok, 5-6. bölüm oluyor galiba. Bununla uğraşıyoruz. O kadar uzun sürdü. Artık olması gerekiyor. Artık olması gerekiyor. Buradan hemen kuşatma etkinliği alacağız. Şimdi Litvanya ile 2 kere savaşmam gerekiyor. O yüzden bölüm başında direkt Litvanya Savaşı ile başlayacağım. Ki daha sonrasında tekrardan Litvanya ile bölümün sonuna kadar savaş yapabilelim. Bu bizim için kritik. Litvanya'dan çünkü hani bir vasalından bir de kendisinden olmak üzere iki farklı toprak almamız gerekecek. Bir yandan askerlerimizi tamamlıyoruz. Buradan asker bakımını arttıralım. Askerlerimiz hızlı bir şekilde bakımı sağlansın. Abi burada insan gücü değil, ekonomik patlama da değil. Alay sınırı alayım. Bir de rastgele bir şeye daha bastık. Alay sınırımız bir miktar daha arttı. Abi biz yani bu bizim kaderimiz. Ordu basacağız. Bu bizim kaderimiz. Gerçekten kaderimiz. Ordu basmadığımız sürece devletlerle savaşmak bizim için çok zor olacak. Bu arada şu anda 72 kadar ordu basabiliyorum. O Litvanya savaşta. Ulan Litvanya'nın savaşı bir tık daha sürseydi ya. Niye bu kadar hızlıca barış yaptı bu arkadaş? Kapat abi. Litvanya'nın savaşa girmesi. Oo tamam. Litvanya savaşta ve her ne kadar şu an savaşta önde de götürse bu arkadaşın savaşta olması başlı başına bir şey. Bizim İmereti ile birlikte Smolensk de gelecekmiş. Abi istediği gelsin ya. İsteyen gelsin. Yemin ederim. Tam direkt tokat manyağı yaptık. Direkt gelen Smolensk'i de tokat manyağı yaptık. Bir saniye. Gidip bir tane daha toprak işgal edersek. Tamam. Bu arkadaştan bu arada şu şey <laughs> oyunun sesi bana inanılmaz. Hayır, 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 hayır. Manyak mısın oğlum? Adamdan hiçbir toprak almadık lan. Müttefiğinden toprak alamadığım için maalesef müttefikten şey yapamıyorum. Yani bir kere daha savaş yapacağız minimum. Ama bununla birlikte almamız gereken şu toprağı alacağız. Sumi toprağını alacağız. Eski müttefikimiz Nogay'dan toprak alacağız ve Maverun neyse artık bir de Maverunlu, şu Maverunlu arkadaştan toprak alacağız. Yine askerleri bir şey yapalım. Düzene sokalım abi. Çünkü Ama burada Ryazan bir şeyle savaşıyor. Anlamadım. Nogay şu anda savaşta mı? Aynen, Nogay savaşta. Ulan Nogay savaştaysa biz bir Nogay'a aynı hızda savaş açarız ya. Hem de bizim vasalımız da savaşta ha. Ryazan gelecekmiş. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Al şunu, al şunu. Hocam ben kimlerle savaşıyorum? Bir saniye durabilir miyiz? Onayla şuraları işgal et madem. Boşu boşuna savaşıyorum. Abi diğerleri umarım toprak almaz ya. Bir devletle daha savaşmak istemiyorum biliyor musun? Şu an sıkıntıdayız. Gelip direkt bizimle mi savaşacaksın? Ben sana hiçbir şey öğretememişim. Gerçekten benim yaptığım savaşlardan hiçbir şey öğrenmemişsiniz abi. Benim yaptığım savaşlardan hiçbir şey öğrenmemişsiniz. Hadi daha %75'te takılı kaldık. Ya çok yavaş yükseliyor abi. Dur. Tamam. Adam pes etti. Benim almak istediğim topraklar belli kardeşim. Hocam şöyle alıyorum ben. Şöyle alıyorum. Tamam mıdır? Ya geri kalanı inanır mısınız çok fazla ilgimi çekmiyor. Ama alayım hadi. Hadi alayım. Ne olacak? Hadi alayım. Ha, hepsinin savaşının içinden geçtim. Çünkü bu aldığım toprakların büyük ihtimalle dinini değiştirmem gerekmiyor. Sadece şey yetiyor abi. Bu sebeple rahat oldu. Şimdi Maverünlerle savaşacağız. Bir de bir kere daha Litvanya ile savaşacağız. Sumi için. Daha sonrasında Deşti Kıpçak'ı serimizin bu seriyi yapma amacımız olan devleti kuracağız abi. Şu arkadaş güçsüzmüş bu arada. Timur İmparatorluğu gelecekmiş. Ya bundan sonra benim bu askeri gücüme isteyen gelsin abi. Benim bu askeri gücüme. Arkadaşlar. Tamam, şunu aldık. Şunu açtık. Tekrardan açtık. Şuraları da kapadık. Tamamdır. Savaş bakayım. Savaş bakayım. O beni işgal edene kadar ben onun neredeyse tüm ülkesini abi işgal edeceğim. Çünkü o kadar fazla kuşatma etkinliği aldık ki şu an kuşatmaları neredeyse ışık hızında yapıyoruz abi. Neredeyse ışık hızında sağlıyoruz. Ama çok büyük bir devlet. Yani inanılmaz büyük bir devlet. Ya gelin bana saldırın da bir tokat manyağı olun ya. Buraya geri gel. Berekete geri gel abi, bereket.
Tamam. Burayı işgal et. Yani bir yer daha işgal edersem olması lazım. Tamam, oldu arkadaşlar. Şimdi benim bu arkadaşlar neresini almam lazımdı? Bu arada ülkemi de bayağı işgal etmiş alçaklar. Sadece bir adet toprak almam lazımmış ama ben senden birazcık fazla toprak alacağım. Abi sonuçta gittin benim ülkemi işgal ettin. Gelen SMS'lere tabii bunları engelleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Belki rahatsız etme modunu falan açsak olabilir ama zaten son bölüm. Mazur görün. Seri boyunca hiç olmadı. Son bölümde oldu <laughs> abi. Gerçekten seri boyunca gayet sakin sakin takılıyorduk. Abi son toprak kaldı ya. Sonunda Deşti Kıpçak'ı kuruyoruz. Litvanya ile savaşacağım. Savaşabiliyor muyum şu anda? Savaşabiliyorum. Çok iyi. Oo, askeri de yok. Tamam. Madem senin askerin yok, bir saniye. Ben bu şeyi bir daha yakalamam. Yakalayamam. Tamam, %9 oldu. Geri kalanı da şöyle bir işgal et babacığım. Çok teşekkürler. Tamam, yani %83 burayı da alsak tamamdır. Senden çok fazla bir şey almış. Seni zaten mal ettim. Hadi gel bir de vasal yapamıyoruz. Yok ya. <laughs> Vasal yapamıyorum abi. Yapsaydım çok büyük bir hakaret olurdu. Ama yapamadık. Abi Deşti Kıpçak. Deşti Kıpçak. Kıpçak'ı kurduk. Bundan sonra Kıpçaklarız. Bundan sonra dünya bizi, rengimiz bok rengine <laughs> benziyor bu arada. Niye böyle oldu? Bunu nereden değiştirebilirim ben? Değiştirebilirim. Ya bir yerden değişiyordu sanki ama. Şu an tam hatırlamıyorum, biliyor musun? O mevcut savaşları görebiliyoruz. Abi Kıpçakları kurduk ya. Mükemmel. Kıpçaklardan sonra kurmamızı istediği farklı bir devlet var mı? Yok. Şu anda hiçbir medeniyet şekillendiremiyoruz. Dünyanın en büyük 3. devletiyiz. İngiltere, Ming'den sonra Deşti Kıpçak olarak biz geliyoruz. Kıpçakları yine dünyanın en güçlü devletlerinden birisi haline getiriyoruz. Zor bir yoldu. Zaman zaman bize savaş ilan ettiler. Patlama noktasına geldik. Bazı kritik hamleler sayesinde hayatta kaldık. Misal şu İmereti ile ilk savaştığımda neredeyse hani beni yok ediyorlardı. Çok büyük bir ordu getirmişlerdi. Ben mi açmıştım o savaşı? Galiba ben açmıştım.
Yok, onlar bana açmıştı. Hemen galipsiz barış yapmıştık. Şurada Ceneviz'le bir savaşımız yine inanılmaz büyük bir hani ben savaş açtım. Hemen işgal edip belki şey yapabilirim diye olmadı. Tam yani ordular şuradayken bu benim başkente çıkıyorken eskaza %25 olmuştu da barış yapmıştık. Hani patlama noktasından dönmüştü iki kez. Minimum iki kez. Ama günün sonunda Kıpçakları Asya'nın en güçlü devleti haline getirdik. Dünyanın en güçlü 3. devleti haline getirdik. Gerçi bizim önümüzde Ming var Asya'da ama hani bizim olduğumuz Orta Asya bölümlerinde yok. Burada bir Orta Asya devleti için çok büyük bir işlem sağladık. Yani Orta Asya devletlerinden böylesine büyük bu dönemlerde bir devlet beklenmezken biz bunu sağladık dostlar. Şimdi daha da fazla şey yapmak istemiyorum. Hani serinin uzayacağı daha fazla bir bölüm yok. Deşti Kıpçak kurduk. <laughs> Bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla mobil seri gelir mi emin değilim. Gördüğüm kadarıyla çok fazla izlenmedi. Bilgisayarda yaptığım seriler daha çok izleniyordu. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.